Attımı yedi. Attımı yedi anne.
Hayır, sevip gelebilirsin. Mila sen de git sev. Uyuyor kedi, bir şey yapmaz.
Uyumuyor, oynuyor.
Sev. Korkma korkma. Bir şey yapmaz ki.
Anne kulağına dokunsam olur mu?
Canını acıtma olur mu? Hadi gel Ela. Ela gel.
Kostüm. Anne neden gelmiyor?
Kedi yorulmuş, uyumak istiyor. Hadi gel biz gidelim.
Anne ben mi oynatsam çünkü çok yoruluyorum.
Evet.
Tostum ya.
Ela gel.
Bakacağım, bakmak istiyorum.
Gel.
Masadan çek. Anne bakacağım, bakacağım. Bakmak istiyorum.
Ela hadi kızım.
Bir daha mı?
Ne yapıyorsun bir daha? Geç kaldık. Hadi Mila'yı okula bırakalım.
Bir daha.
Tamam ben gidiyorum. Mila biz gidelim, Ela burada kalsın.
Anne teyze.
Sen gelmiyorsun.
Hadi hadi.
Tamam hadi.
Anne ya. Yorulmadım ben. Anne öğretmenim.